Herkese selamlar dostlar, ben Akif James. Bugün sizlerle efsane, manyak, çılgın üst videoyla daha karşınızdayım kardeşlerim. Üstümüzde 800 DL var. Önceki videodan katladığımız, cebe indirdiğimiz miktar. Şimdi bu videoda da bunu katlamaya çalışacağız. Totalde 3 videoda en kötü 10 BGL'yi görmek istiyorum. Diyelim bu haftanın videoları içerisinde. Şimdi 8 BGL'miz var. Nereye gideceğiz? Warp Tayfa Rec 47 kardeşim. Gideceğiz. Şöyle dişimize uygun sağlam bir rakip bulalım. Ardından videoda onları tokatlamaya başlayalım. Ama kardeşim biz gitmeden videoya bir like bırakırsan, nokta dahi olsa bir yorum bırakırsan beni desteklemiş, kanalı yükseklere çıkarmış olursun. Bu sayede de size yaptığımız kampanyalar, çekilişler, avantajlar artacaktır. Bundan şüpheniz olmasın. Abone değilsen kardeşim o yandaki abone olup çana tıklarsan sevinirim. Ki haydi o zaman gidelim tayfaya. Evet, şimdi geldik bakalım. Bir 25 DL ile açılışımızı yapalım. Koyduk 4'e 3. Bir de 35 DL ile açılışımızı yapalım. Güzel. Bunu winlemiş bulunmaktayız. 35 drop always diyelim. DL'mizi getirmeden oyun oynamayalım kardeşim. Devam. Kardeşimiz DL'mizi getirdi. 30 DL daha. Aslında buranın hakkı 40'tı ama keşke rulet de azıcık yüksek atsa ya. Çok güzel. Gayet tatlı. Bu arada bunu da söylemeden geçmeyeyim. Akif Market ve Akif Accounts aktif, hiçbir sorunumuz, sıkıntımız yok kardeşim. Anlayana. 60. Bir 25 patlatıp buradan bir 0 vurur muyum? 0 vurmamıza gerek olduğunu düşünmüyorum. Go 50 demek lazım ya. Go 50. Çok güzel be. Çok güzel. Çok yerinde bir hamleydi. DL'mizi alsın gelsin. Kanka işte üst... Ya onlar da haklı şimdi. Banman var da biz de haklıyız sanki ya. Şuraya bir save getirmek çok zor değil bence. Haydi bakalım ver 50 DL'mizi daha. Go. Şunu al kanka. Üstümde. Ya. DD 100. Haydi ver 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 ver. Al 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 al. Şöyle çok 2 ya da 1 atma. Ya kaybedeceğimi hissetmiştim de 9'a değil vallahi ya. 35 patlatalım. Açıldığı gibi vuracağım. Tak koyduk 6. Kanka. Ben hiçbir zaman burada gelip 9 bak şimdi. Şimdi 9 attım değil mi? Hiçbir sorunumuz, sıkıntımız yok. Bak şimdi. Bak şimdi kaç atacağıma iyi bak. 4. Görüyor musun? Adamlar 9 atmaya bir başladı mı var ya.
Güzel. Go 60 mı dedik? Go. Ya öf. Evet, okey kanka. Şimdi. Pıt. Ya. Kaç vurdun ki kanka sen? Oğlum adam 4 vurmuş ya. Haydi bakalım oğlum. Kanka üf. Başka bir. İki el daha burayı deniyorum. 6 5 güzel. Of çok güzel. Bu güzel oldu. Ya oğlum ne kadar lan, daha kötüsünü vuramam dedikçe daha kötüsünü vuruyorum ya. Ya change room kanka bu ne ya? Ya bir tane yüksek atmasam mı acaba? Lan 1 1 1 mahvolduk ya. Ver kanka seriden D D 50 diyelim. Hadi düşük at. Pat. Ya. Oğlum bu Growtopia neden bu kadar zor? Oğlum nasıl? Jilo. Bu normal bir şey değil bence ya bu arada. <laughs> Ya kanka. Ya. Ya oğlum çok zor bu oyun ya. Aa kanka bir relog attım, 9 attım, adam gitti 0 attı ana. Oğlum. Kanka. Adamın attığı sayılara bak ya. Ya attığı sayılara bak ya. Ya ananı sikeyim. Şuraya alsana. Ya böyle bir şey nasıl mümkün olabiliyor ya? Mesela ne yapıyorsun kanka?
Oğlum adam nereye gitti? Kaçtı herhalde. Evet geldik. 4'e 6. Güzel. Güzel. 7'ye 1. Mentalim fena, hiç iyi değil. Yemin ederim bak. Çok güzel. Hadi oğlum. Zararı çıkarıyoruz. Bu çok kötü oldu ya. Yani altımızın gitmesi kötü oldu. Güzel. Hemen telafi etti. Güzel oyunumuz sağ olsun. Ya işte bunlar var ya. Vallahi mentalimi mahvediyor ya. <laughs> Ya mesela bak sana yemin ederim şurada bir atsam üzülmeyeceğim. Altıma 7 atıyor ya lavuk. Aa yaş. Bu video nasıl 10 BGL yapacağız bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ya. Güzel. Haydi oğlum. Adamın düşük vurması lazım biraz ya. Tamam güzel. Çok güzel. Bak bu çok güzel oldu kardeşim. Ver DL'mizi. Ah. Bu oyun var ya bak, dünyadaki en zor oyun. Bak. Güzel. Kanka bir dur da ama ben de oynayayım oğlum. Bir falan atsana. Teşekkür ediyorum beni dinlediğin için. Oğlum lan ne kadar çok bir atıyorum la. Bir dur lan. Tamam sakiniz. Güzel. Bak işte bunlar güzel değil kanka. Ya oğlum. Ananı.
Çok güzel. Aa oğlum yok oluş. Ah. Ses kayması olabilir. Bir saniye. Tamamdır. Geldik. İnşallah ses kayması yoktur. Çok güzel. Çok güzel. İşte bu bebeğim. 10 BGL yapacağız demiştik. Bir dakika. Evet kardeşim 10 BGL gibi hedefim vardı. 3 videoda vardı. Normalde ben açıkçası şöyle düşünüyordum. Bu videoda 8'den 4'e falan düşer. Videoyu bitiririz. Ondan sonra sallıyorum. Bir sonraki videoda 4'ten 10'u zorlarız falan. Ama gayet güzel bir şekilde 10 BGL hedefimize ulaştık 2 videoda. Çok tatlıydı. 5 BGL'den 10 BGL'de 2 videoda kardeşim. Eğer beğendiysen şöyle bir like tuşuna bir patlat. Yanında abone ol var. Onu hala abone olundu yazmıyorsa ona da patlat. Onun yanında da bir tane çan var kardeşim. Ona da patlat. Nokta dahi olsa. Yorum atarsan da beni çok mutlu edersin. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşeceğiz. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.